Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün Açıköğretim Fakültesi İş Sağlığı Güvenliği bölümünde yedinci ünite olan psikososyal risk etmenlerinden bahsederek dersimize devam edeceğiz. Psikososyal etmenler deyince aslında sağlığın tanımı bir kez daha anımsatmak istiyorum. Anımsayacağınız üzere sağlık bedenen, ruhen ve sosyal yönlerden tam bir iyilik haliydi. Ve günümüzde giderek endüstrileşmeye başlayan, giderek kendi evi dışında dışarıda daha çok vakit geçiren toplumlarda psikososyal etkenlerin, stresin çok daha fazla olduğu tüm bilimsel çalışmaların desteklediği bir sonuç aslında. Bu kapsamda bakarsak psikososyal etmenlerin neler olduğu, psikososyal etmenler içerisindeki risk faktörlerinin hangi işlere daha fazla olduğu, aynı zamanda stres, stresin nedeni, tanımı, stresin belirtileri, strese bağlı hastalıklar, stres sonucu ortaya çıkabilecek sağlık sorunları ve bunlardan koruma yöntemlerini bugünkü dersimize devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, iş yerinde sağlığı etkileyen faktörler içerisinde psikososyal etkenlerin çok büyük bir yer işgal ettiğini ifade etmiştik. Bakın öncelikle herkes kendisine şu soruyu sormalı aslında. Acaba sağlığımı nasıl hissediyorum? Herkes kendisine sorsa bedenen, ruhen ve sosyal yönlerden sağlığının nasıl olduğu sorusunu kendi içinde kendisine sormuş olsa bu soruya cevabımız çok iyi, iyi, orta, kötü, çok kötü de olabiliyor. Ancak bu yanıtları belirleyenler arasında değerli arkadaşlar psikososyal etmenler en az yüzde elli oranda yer alıyor. Yani aynı iş yerine çalışan bir insan çok iyi derken birisi iyi, birisi de orta diyebiliyor. Sağlıkla ilgili başka bir sorunu olmamasına rağmen. İşte bakalım neymiş bunlar? Acaba neler etkiliyor çalışma ortamında sağlığımızı? Biraz bunları açarak ilerleyeceğiz. Bunların başında çalışma ortamı geliyor. Çalışma ortamında neler var dediğimizde bir kere başka insanlar var. Üretim makineleri var, araç gereçler var. Az önce gördük fiziksel etmenler, kimyasal etmenler, biyolojik etmenler var. Üretim koşulları var. Bu nedenle çalışma koşulları ve çalışma ortamı aslında zaten başı başına bir stres faktörü. Bunun yanı sıra çalışma süresi söz konusu. Çalışma süresinin belli bir zaman diliminden daha fazla olması ya da ancak kısmi süreyle çalışmaya imkan verilmesi de ciddi bir psikososyal stres kaynağıdır aslında. Özellikle uzamış çalışma süreleri, fazla mesaiye kalma, sürekli uzun süreli çalışma gibi faktörler insanlar üzerine ciddi psikososyal etkilenimler yapabilmektedir.
Bunun yanında ücret söz konusu. Ücret derken emeğin karşılığını alıp almamak, ücretin geç ödenmesi, ücreti belli parçalarla ödenmesi, ücretin performans kriterleri gibi belli kriterler üzerinden bağlanarak ödenmesi ya da her ay kazanılacak ücretin net olmaması gibi bileşenler de kişileri ciddi anlamda ruh sağlığı yönünden etkileyebilmektedir. Bu üçü, çalışma ortamı, çalışma süresi ve ücret, tüm dünyada psikososyal etkenler yönünden temel belirleyiciler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanı sıra organizasyon etmenlerimiz var. Örneğin vardiyalı çalışma. Bir hafta çalışan gece çalışıyor, bir hafta gündüz çalışıyor. Ertesi hafta yirmi dört saat çalışıyor, tekrar izin alıyor. Cumartesi, pazar izin saatleri kendi ev halkıyla aynı zamanda değil gibi düşündüğümüzde bu tip vardiyalı çalışmalarda insanda olumsuz etkilenim yapabilmektedir. Tabii ki sürekli gece çalışmak da benzer bir risk etmeni olarak karşımıza çıkabilmektedir. Bunun yanında esnek çalışma var. Biliyorsunuz esnek çalışma mevzuatımızda da yer alıyor. İş olduğu sürece çalışma, iş olduğu sürece uzamış sürelerle çalışma, iş olmadığı zamanlarda daha kısa zamanlı çalışma gibi tanımlanabiliyor. Bu da kişiler üzerinde oldukça yoğun baskı oluşturabiliyor. Örneğin özellikle tekstil sektöründe ya da imalat sektöründe olduğu gibi sipariş usulü iş yapan yerlerde acil bir sipariş geldiğinde oturup üç gün içinde bu siparişin tamamlanması gerekiyorsa, işçinin üç gün gece gündüz orada kalması işveren tarafından talep ediliyorsa bu çok ciddi bir psikososyal risk etmeni olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanında özellikle çalışanlar, çocuk çalışanlar, engelli çalışanlar, genç işçiler, kadın çalışanlar gibi gruplarımız belli hassasiyetler nedeniyle psikososyal etmenlere daha fazla açık olarak karşımıza çıkabiliyorlar. Yine iş yerinde taciz yaşanması, stresli bir ortam olması, ayrımcılık ve baskı yapılması her ne koşulda olursa olsun kişiler üzerine ciddi psikososyal stres kaynağı olarak karşımıza çıkabiliyor. Aslında hemen tüm bu saydıklarımızı hemen tüm iş kollarına görmek olanaklı. Peki bunlar hangi iş kollarında daha çok görülüyor diye düşündüğümüzde çalışma ortamında özellikle diğer kişilerle teması fazla olan kişilerde, gerek yüz yüze hizmet veren kişiler, örneğin sağlık çalışanları, örneğin polis, örneğin zabıta, örneğin danışma elemanları gibi, yani birebir insanla çalışanlar ya da banka çalışanları gibi gruplarda, bunun yanı sıra iş yerine sürekli iletişim halinde bulunması gereken gruplar arasında haber merkezi çalışanları buna örnek verilebilir. Bu tip sürekli insanlarla yüz yüze olan gruplarda ve bunun yanında hizmet sektörü olarak adlandırabileceğimiz grupta psikososyal etmenler daha fazla görülüyor. Çünkü her bir insan hayatımızda farklı bir kişi olarak katılıyor. Farklı beklentileri oluyor. Farklı bizim ondan beklentilerimiz oluyor. Farklı anlamlar yüklüyoruz. Bu nedenle de psikososyal etmenler olarak risk grubu olarak karşımıza çıkıyor.
Bir diğeri ise vardiyalı işlerdi. Az önce söylemiştim. Hangi iş kolu olursa olsun yine az önce saydığım mesleklerin aslında pek çoğu da vardiyalı işler bildiğiniz gibi. Örneğin sağlık çalışması, polis, güvenlik çalışmaları, bunların hepsi zaten vardiyalı işlerdir. Hizmetin hiç kesilmediği, yirmi dört saat hizmet vermenin zorunlu olduğu işlerdir. Bunun yanında bir de esnek çalışma olduğunu söylemiştim. Esnek çalışma ise kişileri ciddi anlamda zorlayabilmektedir. Bizim ülkemizde esnek çalışma deyince anladığımız aslında işe göre çalışma olmakla birlikte yasanın öngördüğü, maalesef özellikle iş ilanlarında da karşımıza çıkıyor esnek çalışma deyince. Hani esnek çalışma saatlerine müsait denince sabah yedide gelecek, akşama gidiş saati belli olmayacak kişi anlamına geliyor. Bu nedenle esnek çalışmada çok ciddi bir risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Esnek çalışmanın olabileceği satış pazarlama işleri, eğitim işleri gibi işlerde yine inşaat işleri gibi işler, maden işleri gibi işlerde oldukça fazla miktarda bizim için psikososyal risk etmeni olarak karşımıza çıkıyor. Yine parça başı işler, yani kişi ürettikçe para kazanıyorsa, örneğin bir e, ahşap kapı üreticisini düşünelim. Kapı ürettikçe para kazanabiliyorsa, pazarda çalışan bir kişi domates sattıkça para kazanabiliyorsa veya bir e, hizmeti satan bir kişi, bir sağlık çalışanı hizmetini verdikçe ancak para kazanabiliyorsa bu aslında çok büyük stres faktörüdür. Çünkü parça başı iş üretmek her zaman size bağlı değildir. İş varsa siz iş yaparsınız. Öte yandan iş olsa bile her zaman iş yapıp yapmamak size bağlı da olmayabilir. Örneğin mal gelmeyebilir. Kapı üreticisini düşünelim. Gelen malın üretimi sırasında aksaklık çıkabilir, elektrik kesilebilir. Ürettiğiniz mal hava koşullarından dolayı pazarlayamayabilirsiniz. Ya da siz hasta olabilirsiniz. Hasta olduğunuz için üretim yapmazsanız para da kazanamazsınız. Bu nedenle aslında bu tip parça başı işlerde çok büyük risk etme olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri iş yerindeki iklimsel ortam şartları. Yani e, daha önceki derslerimizde de tartışmıştık bildiğiniz üzere. Ortamın fazla sıcak ya da fazla soğuk olması, nem, hava akım hızı gibi termal konfor şartlarına uygun olmaması da ciddi anlamda psikososyal yönden etkilenim yapabiliyor. Vasıfsız işçiler ise bir diğer grup. Vasıfsız işçi deyince neyi anlıyoruz? Vasıfsız işçi bildiğiniz gibi ne iş olsa yaparım anlayışıyla çalışan, kalifiye olmayan elemanları atfeden bir kavram. Tabii vasıfsız işçinin de şöyle bir stresi var. Bugün bu işi yapıyor, yarın A işini yapıyor. Bugün oto yıkamada çalışıyor, yarın pazarda çalışıyor, öbür gün mal yüklemede çalışıyor, öbür gün temizlikte çalışıyor. Özellikle yaş ilerledikçe vasıfsızlık devam ettiği sürece psikososyal yönden risk etmeni olmaya başlıyor. Buradaki psikososyal etkenler içerisinde baktığımızda aslında pek çok işte de benzer koşulların söz konusu olduğunu siz de gözleyebiliyorsunuz. Peki acaba iş yerindeki psikososyal etkenlerin kaynakları ve strese baktığımızda ne diyebiliyoruz? Stres nedir acaba? Stres aslında pek çok kez medyada yer alan, pek çok kişi tarafından gündeme getirilen, üzerine türlü türlü araştırmalar yapılan bir konu. Ne demek stres aslında? Bazen biz de söylüyoruzdur. Bugün çok stresliyim. Çok stresli bir gün geçirdim. Çok e, stresli bizim çocuk gibi. Stres aslında Hiç olmamasını istemediğimiz bir konu. Şöyle ifade etmek daha doğru aslında. Belli bir dozda stres olması gerekiyor kişinin. Bilimsel tanımına bakarsak biz tıbbi tanımında endişe, tahrik, uyarı, zorlanma yaratan durum olarak stresi tanımlıyoruz. Endişe, tahrik, uyarı, zorlanma yaratan durum stres olarak tanımlıyoruz. Ancak stresi bir süregen bir de anlık stres olarak değerlendirmek gerekiyor. Örneğin bir işçinin işini yaparken diyelim ki bir kesme makinesi kullanıyor. Elini kesme makinesine kaptırmamak için dikkat etmesi, eldivenini takması, işine konsantre olması, gözlüğünü takması tabii ki bir anlık strestir ve doğrudur, yapılması gereken şeydir. Veya bir hekimin hasta bakarken hastasına konsantre olması, acaba bir bulguyu atlayabilir miyim diye endişe etmesi çok doğal bir şeydir. Ama süregenlik dediğimiz konu ise süregen olarak işle ilgili kaygı duyma durumudur. Yani eğer kişiler işlerini yaptıktan sonra da iş bittikten sonra evlerine gittiklerinde ne olacak bu işin sonu? Ya bu işi ben yapamıyorum galiba. Ya da her gün iş yerine stresli bir ortam, fazla gerginlik varsa o zaman işte kişilerde patolojik etkilenim söz konusu olabilmektedir. Bu nedenledir ki anlık stresten biz çok endişe etmeyiz. Ancak süregen stres pek hoşumuza gitmeyen bir durumdur. Bir başka örnek de aslında araç kullanma olarak verilebilir stresin anlık ve süregenliğine. Örneğin araç kullanırken tabii ki stres olmak durumundayız. Emniyet kemerini takacağım. Aracı düzgün şeritte kullanmam gerekiyor. Kontrolsüz şerit değiştirmemem gerekiyor. Araç sollarken dikiz aynalarından çevremi kontrol etmem gerekiyor gibi faktörler her zaman aklımda olanlar ve bunlar anlık stres kaynaklarıdır. Ancak akşam eve gidip evde dinlenirken aklıma şöyle bir şey geliyorsa, şu minibüs beni nasıl solladı, yakalarsam bu adamı ben de onu sollayacağım. Ya da beni nasıl sıkıştırır şu plakalı araç gibi düşünüyorsam, hala bu işe takılıp kalıyorsam aslında, ya da her trafiğe çıktığımda bir savaşa gidermiş gibi yola çıkıyorsam aslında ciddi anlamda psikososyal risk etme olarak stres karşımıza çıkabiliyor. Evet, işçilerin yine birbirleri ustabaşıyla ilişkileri, yöneticilerle ilişkileri, iş yerine çatışmaların varlığı da kişiler arası ilişkilerde yaşanan sorunlar olarak ciddi stres etmen olarak karşımıza çıkabilmektedir. Ne demek istiyoruz acaba? Kişiler arası ilişkiler ve çatışmalar. Kimse iş yerinde kimseyle çok sevgili olmak, çok birbirini sevmek durumunda değil aslında. Ancak burası bir iş yeri. Belli kurallar vardır. Bu kurallar dahilinde işlerin yapılması gerekir. Ve kişiler birbirlerine saygı göstererek işlerini yapmak durumundadırlar. Birbirlerinin özel alanlarına girmeden. Yine İş yerindeki tekrarlayıcı ve tek düze iş yapmaktan kaynaklanan stresi de bir başka stres konumuzdur. Bu konuyu zaten ergonomi dersinde ayrıca işleyeceğiz değerli arkadaşlar. Ancak tekrarlı ve tek düze iş yeri gelmişken burada biraz değinmek istiyorum. Örneğin aslında bu pazartesi sendromu diye bazen toplum arasında adlandırılan bir konuya e, atfeden bir kavram. Her gün aynı işe gelmek, her gün aynı işi yapmak, her gün iş yerinde tornavida sıkmak, her gün aynı tamiratları yapmak, her gün aynı şekilde ders anlatmak gibi faktörler aslında, her gün aynı yolda araç kullanmak gibi faktörler, her gün aynı sırtında yükü taşımak gibi faktörler, tekrarlayıcı ve tek düze işler aslında çok ciddi anlamda stres yaratabiliyor.
Bunlar kişilere sıkılma yarattığı için mutlaka belli bir süre sonra eğer olanaklıysa çalışanlar arasında işin rotasyonunu öneriyoruz. Bunun yine aynısından dediğim gibi ergonomi dersinde bahsedeceğiz. Kişiler arası stres yaratan etkenler arasında iş yerinde etkin kayıtlı iletişim sisteminin olmaması, yani kazaları bildiren, şikayetleri ifade edebilecek bir mercinin olmaması, yöneticilerin sadece karar almada kendi ya da üst düzey yöneticiler tarafından karar alması ki biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştik, iş sağlığı güvenlik kurullarımız var. En azından işçinin sağlığını güvenliği ilgilendiren koşullarda işçinin ya da işçi temsilcisinin katılımı sağlamak, bunlardan gelecek görüşlere göre kararları şekillendirmek her zaman için aslında oldukça etkili bir yöntemdir psikososyal etmenlerin kontrolü için. İş yerinde yeni değişimler yaşanması değerli arkadaşlarım. Yani yönetimin değişmesi. Bir usta başını değiştirirsiniz, alttaki bütün ustalarda stres başlar. Ya da işletmenin genel müdürünün değişmesi. Bütün işletmenin iş sağlığı güvenliği politikasını ya da çalışma politikasını değiştirebilir. İşletmenin yerinin taşınması. Evinizin yanında bir yerde çalışıyordunuz, yirmi kilometre öteye gittiniz. Bunların hepsi belki de pek çoğunuz beni dinlerken siz de yaşamışsınızdır bunları. Karşımıza çok sıklıkla çıkan ve psikososyal etmen yaratan konular olarak karşımıza çıkıyor. Yine işin niteliği oldukça önemli. Tek düze iş çalışanlarda stres yaparken az önce söylediğim gibi zaman baskısı size yöneticilerde ya da işverenlerde stres yapabiliyor. Yani sürekli bir şey yapmak zorunda olmak, şu kadar zamanda şu işi yetiştirmek zorunda olmak da çok ciddi bir psikososyal etmen kaynağıdır. Hatta pek çok kez gözlüyorum. Örneğin kişi sürekli plan yapıyor. Şu gün şunu yapayım, bugün bunu yapayım, bugün bunu yapayım. İşler yetiştiremiyor ya da gereğinden fazla üzere sorumlu kalıyor. Ve bir süre sonra artık mekanizmada bardağın dolup taşması durumu söz konusu oluyor ve stres yok yüksek düzeye çıkabiliyor. İş yerindeki konum yine kişiler için oldukça önemlidir. Kişilerin düzeyi arttıkça stres etkenleri artar aslında. Üste doğru çıktıkça, amirleştikçe kişi ya da yönetici pozisyona geldikçe stres etkenleri artıyor. Çünkü alttaki işin de sorumlusu kendisi oluyor. Peki en stresli düzey kim diye baktığımızda orta kademe. Orta kademe dediğimiz kişi kim aslında? Vardiya amiri, kısım amiri, birim sorumlusu, şube müdürü gibi kişilerdir. Orta kademe dediğimiz kişiler. Neden? Çünkü alt tarafta nitelikleri birbirinden farklı olan pek çok çalışanınız söz konusu. Alt yöneticileriniz var, ara yöneticileriniz var, üstte işverenleriniz var, yönetim kurullarınız var, daire başkanlarınız var. Bu kapsamda baktığımızda ara yöneticiler aslında psikososyal yönden en büyük risk grubunu oluşturan kişiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanı sıra tabii psikososyal etkenleri organizasyon etkenler ve kültür ve mesleğe ilişkin etkenler olarak da adlandırmak olanaklı. Biraz da bunun kategorizasyonundan bahsederek size devam edeceğim. Örneğin organizasyon etkenlere baktığımızda aslında iş yerine bir yönetim politikası, tanımlanmış görevler söz konusuysa değerli arkadaşlarım pek de bir sorun olmaz. Herkesin görevi yazılı tanımlanmışsa, belliyse, örneğin Girişteki güvenlik görevlisi şu işlemleri yapar. Mal kabuldeki bunu yapar. Satış pazarlamadaki bunu yapar. Üretim hattındaki demiri boyayan işçi bu işi yapar. Demir kesen işçi bu işi yapar gibi görev ve rol belirliliği tanımlanmışsa, hangi işe giderken örneğin hangi güvenlik donanımının olacağı tanımlanmışsa hiçbir sorun yoktur aslında. Ancak bunlarda eksiklik varsa ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkabiliyor. Motivasyon eksikliği pek çok kişide olabiliyor. Motivasyonlar çok çeşitli nedenler olabilir ama e, motivasyon eksikliği varsa iş yerinde, kişilerde çok ciddi anlamda hem iş sağlığı güvenliği yönünden risk olabilir, hem stres olabilir, hem de bunların birbirini beslemesi sonucu elbette pek çok hastalık, sağlık sorunu ya da üretim sorunları da karşımıza çıkabiliyor. Keza tek düze üretim sistemi, vardiyalı çalışma, uzun süreli çalışma, iş tatmininin olmaması, yasal yetersizliklerin olması, kişinin yasal haklarını alamamış ya da alması konusunda kaygılar yaşıyor olması, İş yerindeki üretim süreci hatalar olması, hata yaptık, hadi baştan başlayalım bu işi yapmaya. Bugüne kadar farklı yapmışız, yanlış yapmışız, bütün üretim baştan tekrarlayacağız gibi yöntemler. Ya da bir iş kazası yaşanması çok ciddi stres etmenidir değerli arkadaşlar. Bakın, bir yerde bir iş kazası yaşansa, hele e, eğer ölüm ya da ağır yaralanma gibi bir durum meydana geldiyse birkaç gün o işçiler iş yerine gitmezler dahi, gidemezler zaten. Çünkü kişi empati yapar. Aynı şeyin kendi başına geleceğini de düşünür. Bunun ötesinde orada kişi çalışan bir arkadaşı, kaç yıldır beraber para kazanmış, beraber ekmek yemiş, beraber çalışmış bir arkadaşı, arkadaşını düşünür. Onun ailesini düşünür. Bu nedenle aslında e, işe kişi gelemez. Yine işveren, gelecek soruşturmalar, iş güvenliği uzmanının soruşturmaya tabi tutup tutmayacağı, o kişilerden gelip görüş alıp almayacağı gibi pek çok faktör aslında iş kazası yaşandığında karşımıza çıkan risk etmenleri olarak başta geliyor. Bunun yanı sıra daha da önemlisi, eğer o kişi kaza geçirdikten sonra işten ayrılmışsa ya da hayatını kaybetmişse yeni bir işçi almak zorundadır işveren. Ve biz erişkinler yeni kişilerle hayatımızda kolay kolay uyum sağlayamayız. Çünkü hepimizin kendi bakış açısı, kendi dünyası vardır. Hele ki farklılıklarımız söz konusuysa, örneğin sigara içmiyorsunuz siz, sigara içen bir çalışan iş yerine geldiyse ya da farklı takımları tutuyor olabilmek bile kimi zaman aslında pek çok psikososyal gerginliğe yol açabiliyor. Bunlar organizasyon etmenlerdi. Kültür ve mesleğe ilişkin etkenlerde ise çok genç ya da çok yaşlı olmak yer alıyor. Herkesin kırklı yaşlarda olduğu yerde yirmi yaşında bir çalışansanız aslında eğer iş deneyime dayalı bir işse biraz canınız sıkılabilir. Çünkü kişisel deneyiminiz azdır. Tam tersi bir durum düşündüğümüzde ise herkesin kırk yaşında olduğu yerde siz yirmi yaşında yöneticiyseniz yine canınız sıkılabilir. Çünkü yaş önemli bir faktördür özellikle bizim ülkemizde. Ama performans gerektiren işler söz konusuysa, fizik performans gerekiyorsa kırk yaşındaki insanlara göre yirmi yaşındaki insanların çalıştığı yerde çok daha avantajlı olacaklarını unutmamamız gerekiyor. Eğitim düzeyinin artması stresör bir faktördür. Neden dediğimizde? Çünkü eğitim insana başka bakış açıları sağlar. Eğitimsiz kişi kişisel koruyucusunu takmaz. Oradaki riskleri görmez. İşimi yapayım, devam edeyim diye düşünebilir. Ama eğitimli bir işçi, eğitimli bir çalışan Oradaki risklerin daha çok farkında olur. Farkında olduğu için güvenli merdivenler kullanır, güvenlik kemerini takar, elektrik için güvenli uygulamalar yapar, kişisel koruyucusu olmadan çalışmaz, çalışma ortamındaki risklere dikkat eder, elektrik uçlarını açıkta bırakmaz gibi pek çok şeyin farkındadır. Yani ortamın ne kadar riskli olduğunu farkındadır eğitimli kişi. Keza e, iş yerinde bekar olmak ya da çocuk sahibi olmak da stres faktörü. Bekar olmak şu nedenle stres faktörü oluyor. Çünkü genel olarak uzak işlere, hafta sonu işlerine, vardiyalı işlere, bayram öncesi işlere, bayram sonrası işlere genel olarak bekarlar verilir. Bu da bu yüzden bekarlar üzerine bir stres faktörü yapabiliyor. Keza çocuk sahibi olmak da aslında benzer bir şekilde stres etmeni. Çünkü siz çocuğunuz varsa çeşitli zamanlar izin almak zorundasınızdır. Çocuğun okul kayıtlarını düşünmek zorundasınızdır. Daha da önemlisi bunlardan öte, eğer işi beğenmeseniz bile, iş size ağır gelse bile, işten rahatsız dahi olsanız, çocuk sahibiyseniz sizin para kazanmak zorunda olmanız gerekiyor. Ve bu nedenle de işi bırakıp gitme durumunuz söz konusu olmuyor. O yüzden stres daha da çok artıyor. Keza özellikle büyük şehirlerde söz konusu olan iş yerine uzakta oturmak, kirada oturmak, kültürel yapı farklılıkları, beslenme biçim farklılıkları ve boş zamanları uygun değerlendirmemek gibi faktörler de aslında kültür ve mesleğe ilişkin etmenler olarak karşımıza çıkabiliyor. Peki acaba stresin ne gibi belirtileri var? Tabii ben şimdi sadece size birkaç belirti söyleyeceğim. Değerli arkadaşlarım. Bu belirtiler varsa mutlaka stresliyim anlamına gelmiyor ama genel olarak gözlediğinizde bir süre sonra zaten insan yaşamın içerisinde hele de çalışıyorsa çalışma ortamında farklı kişileri görerek bu tip belirtileri karşısına çıktığı zaman kimin stres olabileceğini ya da en azından kendisinin öz değerlendirmesini yapabiliyor. Şöyle ki saldırganlık, endişe, ilgisizlik, ağız kuruması, unutkanlık, sinirlilik, konsantrasyon güçlüğü, yalnızlık, sigara ya da alkol alma, çarpıntı, sık idrar yapma, terleme, az yeme içme, verim azalması, uykusuzluk, kabus görme gibi faktörlerden birkaç tanesi varsa aslında eş zamanlı olarak kişide stres olduğunu pekala söyleyebiliriz. Ancak lütfen bu bulguları değerlendirirken, bu semptomları diyelim daha doğrusu, şunu göz ardı etmeyiniz. Bunlar normal insanlarda da elbette zaman zaman olmuş olabilir. Süregen olarak bunların birkaç tanesi varsa ve aynı zamanda kişinin organik nedenlere bağlanacak, yani tıbbi bir hastalığı yoksa bu belirtiler var olduğunda stres olduğu söylenebiliyor. Ne demek istiyoruz? Örneğin şeker hastası kişi tabii ki ağız kuruluğu olacaktır. Tabii ki konsantrasyon güçlüğü olacaktır. Kalp hastası tabii ki çarpıntısı olacaktır. Ama ben aslında bunu söylemiyorum size değerli arkadaşlarım. Burada söylediğim günlük yaşam içerisinde burada yazdığım, burada ifade ettiğim bulgular gözüküyorsa elbette kişilerin stresli olduğu konusunda bir kaygı duymamız gerekiyor.
Bunun yanı sıra birkaç bulgu daha var. Kişinin kendini alıngan hissetmesi, sürekli alıngan hissetmesi. Bana mı söylediniz, benim için bir ifade ettiniz. Kendini değersiz görmesi, ben kimim ki, ben neyim ki, beni kimse dinlemiyor ki gibi. Ve kişinin mevcut durumu inkar etmesi. Yok ben aslında iyi bir işte çalışıyorum, iş çok kötü olmasına rağmen. Ya da işte ben sandığımdan çok daha yetenekli bir insanım demesi gibi faktörler de aslında stres için önemli etkenler olarak karşımıza çıkıyor. Peki stres sonucunda hangi hastalıklar çıkar acaba? Stres sonucu bir kere değerli arkadaşlarım kaslarda gerilme ve ağrı ortaya çıkabiliyor. Özellikle toplumda kulunç dediğimiz ya da tıbbi adıyla fibromiyalji dediğimiz boyundan başlayıp sırtın ortasına kadar giden ağrılar. Kaçınılmazdır bunlar. Çünkü kişi kendisini kasar stresten dolayı. Mide salgısında artış, bulantı, kabızlık, reflü diyoruz biliyorsunuz çok moda bir hastalık gibi gözüküyor. Ancak baktığımız zaman reflü hissedenlerin pek çoğu aslında stres içinde olan kişiler değerli arkadaşlarım. Yani işte midem ağzıma geliyor şeklinde düşünenler, e, nefesim kokuyor diye düşünenler, bunlar da yine stresle çok ilişkili işlerde çalışanlar. Keza uykusuzluk, baş ağrısı, güçsüzlük, baygınlık yaşayanlar, kalp vuruşunda artış, nefes alma sıklığında artış yaşayanlar karşımıza çıkabiliyor. Tabi bu tip zorlanmalar kişilerde gastrit, hipertansiyon, migren, ürtiker dediğimiz tüm vücudun kızarması, kabarması ya da astıma giden kadar giden sorunlarla karşımıza çıkabiliyorlar. Pekala, son olarak da şundan bahsedeyim aslında. Stresle kimler zor başa çıkabilir? Aslında stres hayatın gerçeği değerli arkadaşlarım. Hepimizde mutlaka az ya da çok stres vardır. Yaşamışızdır, yaşayacağızdır. Belki de yaşıyoruzdur da. Ancak kimler strese zor başa çıkabilir? Biraz da bunu aslında öğrenmek gerekiyor iş yerinde. Bir kere düşmanlık duygusu baskın olan kişiler. Yani kendisinden olmayanı, kendisi gibi düşünmeyeni, kendisi bakış açısına sahip olmayanları düşman gibi görenler, farklı bir insan gibi görenler. Biz bunu hep şöyle modelleriz aslında. Hani bir bardak su götürseniz zehir mi koydun içine diyen insanlar çevrenizde eğer varsa bu kişiler hakikaten stresle zor başa çıkarlar. Çok zordur bu kişilerin stresle başa çıkmaları. Tabii bu insanlarla beraber yaşamak, beraber aynı ortamda çalışmak da çok güçlüdür. Kendine sürekli suçluluk payı çıkaranlar. Yani bir şey olduysa evet benim yüzümden oldu, hiç ilgisi olmadığı halde ben neden oldum diye kaygılananlar. Aşırı duyarlı ve duygusal tepkileri önde olanlar. Yani diyelim ki yanlışlıkla arkadaşınızın zımbasını aldınız, geri vermediniz. Veya otoparkta komşunuz yanlışlıkla sizin yerinize park etti. Kıyamet kopar. Ya nasıl oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Ya da serviste onun yerine oturdunuz. Yani çok aşırı duyarlı ise insanlar, hemen tepki veriyorsa, dürtüselse aslında bunu tıbbi olarak düşündüğümüzde bu da çok ciddi strese başa çıkmayı engelleyen bir durum. Ben merkezi ve egoist olma, yani dünyayı kendi etrafında döndüğünü düşünme, her şeyi merkeze kendisi koyan kişilerin de strese başa çıkmaları çok zordur. Olayları çok iyi çok kötü bulan kişiler keza, olgunlaşmamış olanlar. Olgunlaşma maalesef yaşla, eğitimle, bulduğunuz mevkiyle doğrudan ilgili bir konu değil. Biraz insanın yapısında, mayasında olan bir konu aslında ama biraz daha konuyu açarsak elbette deneyim insana pek çok şey etkilemekle birlikte yine de olgunlaşmanın kişinin yapısında olması gerekiyor. Pasif kişiler, yani pasif kişi olarak adlandırdığımız kişiler dediğimizde her şeye evet diyenler, ne yapsanız tamam olur sen bilirsin nasıl istersin diyen kişiler de stresle zor başa çıkıyorlar. Ve A tipi kişilik yapısı taşıyanlar. Bunlar kim? Bunlarsa değerli arkadaşlarım A tipi kişilik yapısı olarak adlandırdığımız kişiler her konuda fikir sahibi olanlar, her şeye yetişmeye çalışanlar. Bu kişilerin de işleri aslında çok zordur ve çalışma yaşamında da stresle başa çıkmaları çok güçtür. Değerli arkadaşlarım, bugün yedinci ünitemizde psikososyal etmenlerden size bahsettik. Psikososyal etmenlerin işlerindeki kaynaklarından, hangi işlerde psikososyal etmenlerin daha fazla görülebileceğinden ve psikososyal etmenlerle ilgili olarak stresten bahsettik. Bu bulguları öğrendiğiniz takdirde iş yerinde psikososyal etmenlerle mücadelenizin daha kolay olacağı kanısındayım.